Dünyanın Tadı ekibi olarak Güney Kore'de birbirinden ilginç lezzetler keşfetmeye devam ediyoruz. Güney Kore'nin nüfusu yüzde yirmi beş Budistlerden meydana geliyor. Budist restorandaki yemeklerde et kullanılmıyor. Sadece ve sadece sebze kullanılıyor. Soğan, sarımsak kullanılmıyor. Hayvansal yağ kullanılmıyor. Un kullanılmıyor. Bu restoranda un da kullanılmıyor. Çok ilginç bir restoran. Dedim ki ne, yap-, ne yiyeceğiz o zaman? Bize ne tarif vereceksiniz? Hanımefendi, Heyeon. Heyon. Kamsa Hamide Heyon. Merhaba Heyon dedim. İsmi Heyon. Heyon Hanım bize e, çorba yapacak. Ama ne çorbası? Mantar çorbası efendim. Mantar. Önümdeki mantarları görüyor musunuz? Bu tabak mantar dolu. İçerisinde beş çeşit mantar var. İnce uzun saplı bir mantar. Kalın mantar. Deniz yosununa benzeyen bir mantar. Hayatımda hiç görmediğim farklı çeşitli mantar çeşitleri ile dolu bir tabak. Yanında kabak ve acı biber. İşte çorbamızın ana malzemesi bunlar ve soya fasulyesi salçası, sebze suyu. Et suyu yok. Sebze suyu veya normal su. Dedim ki yani biz bu tarifi izleyicilerimize vereceğiz ve izleyicilerimiz evde deneyecekler. Bu yüzden malzemelerin bulunabilir olmasına dikkat edelim dedim. Ve normal suyla yapalım dedim ben. Biz şimdi yemeğimizi normal suyla yapacağız. Normalde sebze suyu kullanıyorlar. Eğer siz evinizde yaparsanız kemik suyu, et suyu kullanabilirsiniz. Tavsiye olunur. Soya fasulyesi salçası esas bu yemeğin orijinal malzemesi ama evinizde soya fasulyesi salçası bulamazsanız Heyeon Hanım'a sordum. Domates salçası da olur dedi. Domates salçası da kullanabiliyorsunuz ama soya fasulyesi salçası bulursanız o zaman daha lezzetli olur diyor. Heyeon, let's start. Şimdi ilk olarak e, normal su koyuyoruz biz. Sebze suyu koymuyoruz. Çeşitli sebzeleri kaynatarak bu şekilde bir su elde etmişler. Aynı et suyu gibi. Biz bugün normal su koyduk. Arkasına soya fasulyesi salçası. Tekrar ediyorum, siz de evde e, soya fasulyesi salçası bulamazsanız normal salça koyabilirsiniz. Bu kadar çeşitli mantar bulamazsanız markette bulduğunuz kadar üç beş çeşit mantarla da yapabilirsiniz. Bu mantarları da bu sebzeleri Heyon Hanım kendisi yetiştiriyor. Her şey organik, doğal. Arkada bahçede yetiştiriyorum dedi bana. Restorandayız. Şu an kendi restoranındayız. Görüyorsunuz yerde oturuluyor. Çok ilginç bir restoran. Kültürleri bu şekilde yerde yiyorlar. Evet, mantarları sırayla atıyorlar. Bütün mantarları karıştırıyor. Çok seviyorum ben mantarı. Kore'de de en doğal, en taze mantarları buluyoruz. Çeşit çeşit mantarlar var. Çok şanslıyız. Kabak ilave ettik. Birazcık kabak ilave ettik. Tekrar mantarları ilave ediyoruz.
Birazcık kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynayınca, kaynadıktan sonra en son içerisine acı biberleri ilave edeceğiz. Çorbamız hazır. Bu insanlar çok basit ve doğal şeylerle besleniyorlar. Sağlıklarını doğadan elde ediyorlar. Tüm hastalıklarının dermanı doğada diyor. Heyeon Hanım. Soya fasulyesi salçasında yeterince tuz varmış. Bu yüzden herhangi bir tuz ilave etmediler. Evet, kaynadı. Son olarak biberlerimizi de ilave ettik. Suyumuz kaynadı. Kamera arkasından Yakupcan geldi. Gel Yakupcan gel. Görüntüsü gayet güzel gözüküyor. It looks very delicious. Bir fotoğraf çekeceğim. Ve bu fotoğrafı sosyal medyada paylaşacağım. İşte Kore'nin mantar çorbası. Tarifi dünyanın tadında. Bu çekmiş olduğum fotoğrafları Instagram'da paylaşacağım. Bizi Instagram'dan da takip edin. Dünyayı tadıyorum. Instagram adresimiz Facebook ve Twitter'da dünyanın tadı. Bu güzel fotoğrafları ilk bizi takip edenler öğreniyor. Çorbamız iyice kaynadı. Oo. Heyon Hanım çok güzel kokuyor çok. Oh oh. Oo. Delicious. Çok güzel kokuyor çok. Evet, çok az kaynadı. Evet, artık hazır. Çok az kaynadı. Yaklaşık iki üç dakikada hazır. Ve servis ediyoruz Kore'nin mantar çorbasını. Normalde bunu arka kamera arkasından rehberim bilgi veriyor. Pilavla yiyorlarmış. Pirinçle yiyorlarmış. Pirinç lapasıyla yiyorlarmış. Pirinçle beraber çok daha güzel gider diyor. Çok az koydular. Porsiyonlar çok küçük bu arada. Çok küçük porsiyonları var. Ee, çok az yiyorlar ve doyuyorlar. Şöyle bol bol çeşit çeşit mantarlarından aldım. Kamera arkasından rehberim uyarıyor. Acı olabilir, dikkat et diyor. Ben üfleyeyim, ağzımı yakmayayım. Yeni pişti. Yanından biraz pilav atmam lazım. Çok acı, çok acı. Hmm.
국물만 먹어라.
Delicious. Kamsahamnida. Çok güzel, çok lezzetli. Yalnız bu acı. Kore'de çorba nasıl yenir? <laughs> Yenir. Evet, çorba yenir.
뭐야, 진이야.
Bakın böyle yiyorlar.
내가 막
Pilavın üzerine sebzelerini koyuyorlar. Pirinç lapasının.
근데 맛이 다르다.
Karıştırıp yiyorlar. Like this, right?
예.
Okay, like this. Evet, doğru diyor. Bu şekilde yiyorsun. Evet, böyle yiyorlar.
아니,
Delicious.
다 다른 거 맛있.
Bana gülüyorlar ama lezzetli. Delicious. I like that. Kamsahamnida.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.